Foktan da büyük.
O ne?
Değil mi?
Üzerinde yazıyor. Neymiş kuzum?
Bu? Keller balığı. Keller balığı. Bu nadir mi?
Nadir. Bu fuziform köpek balıklarından vatoz köpek balıklarına geçiş formu.
Ha, yani vatozun köpek balığına geçiş formu.
Anne şu da mı öyle?
Vatoz köpek balığı.
Ha, köpek balığının vatoza geçiş formu.
Ha, yani köpek balığı vatoza mı dönüşmüş?
Anne.
Ara form, evet.
Anne.
Yani köpek balıklarıyla vatozların ara formu.
Anne peki bu da mı öyle?
O da öyle.
Bir balık, büyük bir kalamar vardı sanırım.
Köpek balıkları balık.
Burada bayağı büyük bir kalamar balığı var.
Ee, anne balina anne balina köpek balığı var mı?
Bu da keler. Ay, bu da kemal. Hayır, hayır.
Balina köpek balığı. Neden?
Anne hiçbirini kendiniz öldürmüyorsunuz değil mi?
Çok büyük anneciğim. Hayır anneciğim. Anneciğim bunları biz öldürmüyoruz. Bunlar, şimdi bu Akdeniz foku mesela falezlerde yaşıyordu. Ondan sonra çok büyük bir ihtimalle balıkçı ağlarına takılmış, boğulmuş, ölmüş. Sonra ölünce e, bize haber veriyorlar.
Siz onu buldunuz.
Evet, bize haber veriyorlar. Biz de ölüm nedenini araştırıyoruz. Ondan sonra da daha sonra diğer Akdeniz fokları ölmesin diye şimdi bununla ilgili bir farkındalık e, şey yapacağız, kampanyası yapacağız. Diyeceğiz ki Akdeniz foku falezlerde yaşıyor. Falezlerin korunması lazım. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bir daha böyle bebekler ölmesin diye.
O bir bebek fok muydu?
Çünkü o bebek fok, evet.
Anne dikenli deniz.
Ne yazık ki.
Peki neden ölmüş?
Ağlara takılmış. Balıkçı ağlarına takılmış çok büyük bir ihtimalle.
Anne. Anne şu dikenli deniz yıldızı var ya garip. İşte o çok ilgimi çekti.
Hı hı.
O nerede?
Bak burada.
Hani?
Aha, şöyle bakalım. Deniz yıldızları. Bak şurada görüyor musun? Benim şeyden bakabilirsin. Kameradan bak. Şu dikenli deniz yıldızı. Bak dikenleri var kenarlarında, gördün mü?
Ay göremiyorum.
Bak buradan bak. Ekrandan bak.
Hani?
Şu.
Kim?
Şu.
Ha tamam gördüm gördüm.
Bak üzerine bir karides olduğu için biraz zor görülüyor. O dikenli deniz yıldızı.
Tamam.
Bak yengeçleri görüyorsunuz değil mi?
Anne bu da bayağı büyükmüş. Aa anne.
Buna palamut azmanı diyoruz bak. Neymiş oku bakalım.
Batık Termograf.
Batitermograf. Derinliğe bağlı sıcaklığı ölçüyormuş.
Aa bu, bu da bayağı büyük.
O da büyük bir köpek balığı değil mi?
Aa anne, mürekkep balığı buldum.
Evet, bak burada da eşek kalamarı var. Bak kaşalotlar bunları yiyor.
Anne bu şunlar da şey değil mi?
Bunlar, hayır, onlar karides.
Mürekkep balığı. Ha.
Bunlar karides türleri. Bak ne kadar farklı karides türlerimiz var.
Anne, anne şu kalamar mı?
O sübye.
Ha, sonunda sübye nedir anladım.
Hep çitre balıkları değil mi? İskorpitler. Aslan balıklarını gördünüz. Balon balıklarını gördünüz.
Aa anne, burada çok fazla minik.
Mavi çizgili papağan balığını gördünüz.
Anne bak, bu da bayağı büyük. Kara balık.
Evet. Evet. Bu derin su balığı. Gözü ne kadar büyük görüyorsun değil mi? sekiz yüz metre derinlikten geldi bu.
Oha.
Bak yukarıda kefaller var.
Bu boy anne, şuna bak, bu da bayağı büyük.
Evet. Tombik.
Tombik mi onun adı?
<laughs> Evet.
Gerçekten bu balığın türünün adı tombik mi?
<laughs> Evet. Evet. <laughs> Bak buradaki orfozları gördünüz mü? Orfozları, lahozları.
Anneciğim, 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 anneciğim.
Anne hadi aşağı katta bak. Anne bir üst katta var mı?
Yok, iki katlı burası.
Ya. Anne peki dünyada daha bulmadığımız türler var mı?
Çok, o kadar çok ki.
Anne,
Burada kaç tane tür vardır?
Burada şu anda dört yüz tane tür vardır.
anne burada top shark yazıyor.
Evet, burada Akdeniz'deki köpek balığı türleri anneciğim bunlar.
Hepsi mi?
Şahin,
Evet, hemen hemen.
Ve
şahin, şahin.
Şu an.
vatozlar.
Evet. Köpek balığı zaten yani fuziform ve yassı köpek balıkları, yani vatozlar olmak üzere iki.
kırk yedi dakika oldu ve üçüncü şahin.
Tebrikler. Kılıç balığını gördünüz mü?
Koyalım mı?
Evet de niye sadece kafası?
Evet.
Çünkü çok büyük.
Evet.
Anne ama çok büyükse de şuraya falan bunlar gibi bir şey yapardık.
Evet ama onu yediler anneciğim.
Neyi?
<laughs> Ha, oradaki ıstakozla böceği gördünüz mü?
Geri kalanı.
Istakoz ve böcek.
Anne ben ıstakozları görüyorum ama böceği, böceği görüyorum.
Bak şu böcek.
Bakayım.
Böcek.
Niye oraya böcek koydular ki?
Şu, ya öyle deniyor deniz böceği. Şu da ıstakoz, gördün mü?
Hmm. Şurada, bir de şurada da yengeç var. Onlar da bir fab...
Evet, orada da mavi yengeç.
Anne onlar da bir aile değil mi? Bu üçü.
Evet.
Peki anne bu üçü dışında bunlarla aile olan bir şey var mı?
Var bak şurada ayna denen maya bir yengeç var. Görüyor musunuz?
Tam da anne o da normal. Yani o da yengeçe giriyor.
Bu da yengeç. Şurada da bir yengeç var bak.
Hayır anne yengeç, yengeçler, ıstakozlar, deniz böcekleri sonra.
Ve karidesler.
Ha.
Onlar da eklem bacaklı.
Tamam. Anne keşke bunun içine elimizi sokabilsek.
<laughs> Beğendin mi?
Şunlar gerçek örümcek ağı mı?
Hayır, onlar balıkçı ağı. Yani balıkçı ağına takılmış bir vatozu canlandırıyoruz burada.
Ha.
Ve balıkçı ağına takılmış bir köpek balığı.
Anne köpek balıkları bu kadar minik olamaz diye düşünüyordum.
Akdeniz'de öyle anneciğim. Akdeniz'de minimalizm var. Yani tuzluluk ve sıcaklık yüksek olduğu için genelde canlıların türleri okyanuslardaki bireylere göre daha küçük.
Aa anne şu ne? Aa bu da bu da kılıç balığının kuyruğu.
Kuyruğu. Evet.
Uy. Çok büyük bir vatoz. Anne vatozlar neden bu kadar büyük?
Bak farklı türde vatozlar. Bunlar daha da büyüyebiliyor. Bunlar aslında orta boy bireyler diyebiliriz.
Anne düşünsene bunlar daha küçükler, en küçükler. Aa anne şunlar ne?
Yukarıda mersin balığını gördün mü?
Hani?
Bak şunlar mersin balıkları. Yukarıdakiler.
Hepsi mi?
Yok, iki tane var. İki tür var. Hani hatırlıyor musunuz akvaryumda, İstanbul'daki akvaryumda da görmüştük büyüklerini.
Ben hatırlıyorum da anne şunlar ne?
Hı?
Her yerde bunlardan var.
Karamidye.
Şurada da var, şurada da var.
Evet, karamidyeler.
Bulut. Hatta, hatta süs olsun diye kara midyeler var. Bakın şurada da var. Anne senin yüzün de çıktı. Sonra şurada da var. Şöyle balıklarımız var. Sonra şurada dev dev bir vatozumuz var. Bunu şöyle. Onları gösterememiştim önceden. Tamam. Sonra şöyle şeyler var. Sonra şöyle şöyle kılıç balığımız var ama sadece kafası. Bir de şurada kuyruğu var. Öksüz. Ha evet öksüz. Şöyle. Şimdi şurada azıcık çirkin bir balığımız var.
Neymiş
İsmi tiryaki balığı, kurbağa balığı.
Tiryaki yani.
Şurada e, kıl kuyruk balığı var. Şurada iki balığımız var. Şurada, şurada, şuralarda balıklarımız var. Şimdi burada aslan balığımız var. O yeni gelmiş de olabilir, gelmemiş de olabilir. Bilmiyorum. Yeni mi geldi anne? Ha arkadaşlar şu da yeni gelmiş. Ama yeni geldi diye göstereceğim yeni yeni raflara koyduğumuz bir balık da var. O da şu. Şöyle büyük bir balık. Sonra şurada da balıklarımız var. Sonra şurada da ha, mürekkep fışkırtanlara geçtik. Yani mürekkepçiler. Böyle. Şunlar karides. Bunlar fışkırtmıyor. Şunlar da. Bunlar da karides. Acayip büyük. Yani o kadar da değil ama büyük bir kalamarımız var. Ha, burayı zaten göstermiştik. Şurada da bir sürü karidesimiz var.
Boksör karides.
Tamam, şimdi herkesin sevdiklerine geldik. Hazır mısınız? Ve köpek balıkları. Burada büyük bir köpek balığımız var.
Palamut ağzı var.
Şurada da.
Cam göz balığı.
Bu da cam göz köpek balığı. Ne, bunun gözü gerçekten cam mı?
Böyle parlar denizin altında, suyun altında böyle parıl parıldır, cam gibidir gerçekten.
Ha, tamam.
Fosforlu gözüktüğünden cam göz denir.
Tamam. Arkadaşlar şurada deniz kestanelerimiz var.
Krinoid bu da.
Şurada da krinoid diye mercana benzer bir şey var.
Krinoid. Orada derisi dikenli.
Şöyle görselleri de göstereyim. Burada da Akdeniz vatozları ve köpek balıkları var. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bitmiştir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.